Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili Koç burçları, bu açılım sizler için. Burçlara özel aşk açılımları yapıyorum. Klasik, kadim tarot geleneğini kullanacağız. Geçmişten getirdiğimiz enerjiler ne bugüne? Şimdiki durumumuz ne? Yaydığımız frekans ne? Ve olası gelecek ne yönde ilerler aşk hayatımız yönünden bunu soracağız. Kısa ve öz bir açılım olsun istiyorum bu kez. Evet, kanalıma olan destekleriniz benim için çok değerli. Beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız, bugüne kadar destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Bunu da söyledikten sonra fazla uzatmadan başlayalım. Ay burcunuz, yükselen burcunuz da koç olabilir. Ay ve yükselen burçlarınızı da dinleyebilirsiniz. Evet, şöyle bir tarot destemizden bir kart alacağız. Öncelikle geçmiş enerjileri soracağız. Geçmişten bugüne taşıdığımız enerjiler, geçmişte şu oldu, bu oldu onu sormuyorum. Geçmişte yaşadığımız ve bizi halen etkisi altına alan enerjileri soracağım. Evet, açılıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi beni izleyen ve dinleyen kolektif adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Sevgili Koç burçları için geçmişten bugüne aşk hayatına taşıdıkları enerjiler nedir? Bu konuda bir rehberlik alalım. Enerji kehanet destemizden de alacağız. Bakalım bu kartı bir açalım. Evet, genelde ilişkilerinizde ileriye yönelik planlar yapmışsınız. Çoğunlukla geçmişten getirdiğiniz enerji de bu. Geçmişteki ilişkileriniz eğer ki çok sürmediyse, bir şekilde geleceğe taşınmadıysa, ben geleceğe taşınsın istiyorum, ciddiyetli bir ilişki istiyorum ama bir türlü bunu sağlayamıyorum dediğiniz bir enerjiyi bugüne taşıyor olabilirsiniz. Takdir geldi burada. Takdir edilmek konusunda ilişkilerde bir takım çabalarım var ama takdir edilme hususunda eksiklik yaşıyorum dediğiniz bir enerji gelebilir geçmişten. Böyle bir mesaj vardı burada kartım, örnek veriyorum. Emek veriyorsunuzdur, bu ilişki geleceğe gitsin diye çabalıyorsunuzdur ama o çabalarınız karşı taraf yönünden bir anlam ifade etmiyor ya da gereği gibi takdir edilmiyor şeklinde yorumladım burayı. Bir de astroloji kehanet destemden alacağım geçmişin enerjilerini de şöyle bir şifalandırmaya niyet edelim. Elbette ki geçmişte hepimiz kötü deneyimler yaşıyoruz. Bunları tabii ki tam olarak unutmak mümkün değil ama geçmişin, evet, o kötü enerjilerini bugüne taşımamak mümkün olabilir veya sürekli geçmişi düşünerek orada yaşamamak mümkün olabilir. Elbette ki insanız. Hafızamız silinmez, her şeyi unutmayız ama en azından bu enerjileri temizleyebiliriz. Kayıp enerjilerimizi geri alabiliriz geçmişten. Ben de buna niyet ediyorum bu anlamda. Geçmişteki negatif enerjileri geride bırakalım.
Geçmiş enerjileri şifalandırıyoruz. Olumlamasını burada yapalım. Evet, bakın bir terazi burcu da geldi. Terazi burcu adalet ve dengeyi de simgeleyen bir burç. Sanki ben gelecek için çabalayan taraf oldum. Her zaman bu ilişkinin, geçmiş ilişkilerimin yüklerini omuzlarımda hissettim. Bir de Koç burcu lider ruhlu olmasından dolayı biraz daha geleceğe yönelik plan yapma kapasitesi yüksek bir burçtur. Liderlik eder. Haydi şunu yapalım, gelecekte bunu yapalım, benim şöyle planlarım var deyip harekete geçmek noktasında sıkıntı çekmeyen bir burçtur ki burada değnek ikilisi de ateş elementi, ateş elementi zaten Koç burcunun da elementidir ateş. Siz sanki bu noktada bir takım planlar, programlar yapmışsınız ama karşı taraf pek çabasını göstermediği gibi terazi burcuyla bir dengesizlik olduğu gibi sizin çabanızı da takdir etmemiş şeklinde burayı yorumluyorum. Geçmişten gelen enerjiler bu şekilde sanki bir alma verme dengesi yönünden şaşma olmuş gibi geçmiş ilişkilerden bugüne getirdiğiniz enerji bu gibi görünüyor ve terazi burcu aynı zamanda Venüs tarafından yönetilir. Aşk, zarafet gibi temaları da beraberinde getirir Venüs. Ben çabaladım, geleceğe yönelik plan yaptım çünkü bu kişiyi seviyordum şeklinde bir enerji var ama gereken takdiri göremedim. Evet, geçmiş enerjilerimizi şifalandırıyoruz. Geleceğe olumlu enerjileri taşıyoruz. Böyle de bir olumlamayla geçmiş kısmını kapatalım ve şimdiki enerjimize bakalım. Şu an biz nasıl bir frekanstayız ilişkilerimiz yönünden, romantik ilişkiler yönünden sevgili Koç burçları şu an evrene nasıl bir mesaj veriyorsunuz? Yaydığınız frekansla bunu soruyorum. Evet, bir geri çekilme hali, bir sessizleşme hali var sanki sizde. Artık Koç burçları biliyorsunuz eyleme geçmek konusunda iyidirler. Zaten zodyak burçlar kuşağının bir numaralı burcu hem öncü bir burç, hem ateş elementi, hem bir sayısının o başlatıcı enerjisiyle en yüksek liderlik vasfını taşıyan burçtur bence, bence kendileri Koç burçları adına söylüyorum. Ama burada Koç burcunun aksine bir enerji var sanki. Ben artık bir şeyleri başlatmak yönünde değil, geri çekildim, biraz daha düşündüğüm bir aşamadayım. Acaba bir şeyleri ben mi yanlış yapıyorum veya karşımdaki insanlar mı yanlış ve benzeri bu gibi bir takım şeyleri analiz ettiğiniz bir dönemdesiniz ki Koç burçları için bu kadar hareketsiz kalmak biraz zordur. Bu anlamda sizi gerçekten takdir ettim. O aceleci olabilen enerjinizi de baskılamışsınız. Şapkanızı önünüze alıp düşündüğünüz ve gerçekleri görebildiğiniz bir evredesiniz. Evet, şuradan bir enerji, evet, ikinci çakra ile beraber geldi burada. Baş melek Ariel.
Zaten ikinci çakra yani sakral çakramız da hem kendimizle olan hem de başkalarıyla olan ilişkimizle alakalıdır ve keşiş kartının yani ermiş kartının yanına geldi. Başkalarıyla ve kendimle ilgili olan ilişkilerim üzerine düşünüyorum. Şu an bir analiz aşamasındayım. Ama ermiş kartında şöyle bir nüans vardır. Ermişi biz bir dağın tepesinde tek başına görürüz. Elinde bir de lamba vardır. Ermiş bana her zaman Musa'yı hatırlatır. Musa peygamber de Tur Dağı'na çıkıp orada bir inzivaya çekilmişti. Aynı ona benzetiyorum bu kartı. Ama bu inzivaya çekilme hali şuna işaret etmiyor. Ben artık dünyevi konulardan elimi eteğimi çektim. Artık başka insanlarla ilgilenmiyorum. Burada inzivada bir hayat sürmek istiyorum gibi bir anlam yok. Bu insanın görevi bu çıktığı yerde gerçeği bulmak, öncelikle analiz yeteneğini kullanarak düşünsel süreçleriyle gerçeği bulmak, hakikati fark etmek, tıpkı Musa peygamberin yaptığı gibi daha sonra insanların arasına inerek gerçeği onlara tebliğ etmektir. Zaten bunu yaptığında keşiş kartındaki bu kişiye lambasıyla, bu elindeki lambasıyla insanları aydınlattığında verilecek olan ödül Musa'nın asasıdır. Yani aradaki benzerlik hiç tesadüfi değil. Onu da söylemiş olayım. Sizin de böyle bir enerjiniz var. Şu an bir geri çekilme aşamasındayım. Akılcı süreçlerle düşünüyorum ve aynı zamanda ama hayallerimi de ihmal etmiyorum. Tamam, akılcıyım ama benim bir takım beklentilerim, hayallerim de var Neptün'le birlikte ve onlara olan inancımı kaybetmedim ve geçmişle de alakalı olarak düşünüyorum. Çünkü on ikinci ev bu geçmişten gelen karmalarımı da şifalandırmak istiyorum. Kendimle ve başkalarımla, başkalarıyla olan ilişkilerimi düşündüğüm bir aşamadayım. Bir sonuca ulaştığımda sahalara geri döneceğim ve artık daha güçlü bir biçimde bir geri dönüş olacak şeklinde burayı yorumladım. Gayet güzel bir enerjidesiniz bu açıdan. Ne tam olarak kendini inzivaya çekmiş, negatif düşünceler arasında kaybolmuş bir pozisyon, ne hayallerinden vazgeçmiş, sadece mantıklı düşünen bir pozisyon. Çünkü Merkür'ü Merkür'le biraz bağlantılı bu kart. Çünkü Başak Burcu'nun kartı, Başak Burcu'nun yönetici gezegeni. Merkür, Merkür akılcı süreçler, iletişimin gezegenidir ve Neptün de hayallerle bağlantılıdır. İkisi arasındaki dengeyi çok güzel oturtma söz konusu. Ve e, sakral çakrayla da birlikte dediğim gibi kendiniz ve geçmişteki ilişkileriniz hakkında bir mülahaza yürütme hali söz konusu. Güzel bir enerjidesiniz şu anda baktığım zaman. Peki, Bu kapsamda olası yakın gelecekte nasıl bir şeylerle karşılaşırız, nasıl bir durumla karşı karşıya kalırız sevgili Koç burçları adına bunu da bir soralım. Oo, büyücü çok güzel. Büyücü kartını çok severim bu arada. Tam var ya, gerçekten Koç burcuna yakışır bir kart. Bir numarasıyla beraber geldi Zodyak burçlar kuşağının ilk burcu Koç burcu ve büyücü de onun enerjisine biraz benziyor. Güçlü bir başlangıç enerjisi, zaten bu başlangıç enerjisini Koç burçlarından daha iyi taşıyabilecek bir burç var mı ben bilmiyorum. Varsa beri gelsinler. Bu arada benim de ay burcum Koç. Şöyle açılımdan biraz nemalanmak istedim. Enerji kehanet destemizden de seçelim. Mutlu bir aile. Güzel. Evet, size o ailenin içindeki samimiyeti veren bir ilişki hayatınıza girmek üzere olabilir. Gelecek enerjilere baktığım zaman çok güzel geldi burası. Son olarak şuradan da bir kart alalım ve burayı da etraflıca yorumlayarak olumlama cümlemizi de yaparak açılımı nihayete erdiririz. Ve Plüton retrosu, evet, şimdi büyücü kartıyla beraber. Büyücü bakın tarottaki dört elementi gördüğümüz tek karttır belki de. Gerçi kule kartında da görüyoruz ama büyücü kartında şöyle dört elementi çok net bir biçimde görüyoruz. Büyücü heybesindeki bu dört elementin gücünü de kullanarak niyetlerini, isteklerini hayata geçirmek üzere harekete geçer ve bunları yapabilecek kudrete de haizdir. Çok güçlü bir başlangıç enerjisi verir. Hem mental olarak hem zihinsel olarak, ruhsal olarak aklınıza ne geliyorsa hayallerini gerçeğe çevirmeye hazırdır. Ve sizin hayaliniz belki de gelecekte mutlu bir aile kurmak ya da mutlu bir aile kurmak değilse de eğer henüz böyle bir niyetim yok diyorsanız o aile sıcaklığını ve o stabiliteyi artık veren bir ilişki istiyorum. Burada şu anki enerjilerde düşündük, kenara çekildik, mantıklı bir biçimde düşündük, artık sahalara iniyoruz gelecekte ve enerjimiz ışıl ışıl parlıyor. Karşıdan da görülebilir. Büyücünün enerjisi gerçekten yüksektir çünkü dediğim gibi dört elementi birden kullanır. Ve Plüton retrosu geldi. Plüton bizi sınayan bir gezegen, biraz ölümle ve doğumla alakalı <clears throat> bu gibi konuları yansıtan bir gezegen, derin duyguların gezegeni Akrep Burcu'nun.
e, yöneticisi. Plüton bizi belli bazı konularda dönüştürür, sınar. Siz de buradan artık dönüşmüş olarak çıkıyorsunuz bu geçmiş enerjilerden. O düşünme süreciniz vardı ya, bu sizi gerçekten güzel bir e, noktaya taşıyor. O geri çekilmekten artık vazgeçip sahalara inen ve kendi enerjisini sonuna kadar yansıtan ve ne istediğini bilen stabil ve mutlu bir ilişki, o aile sıcaklığını hissettiren bir ilişkiyi elde eden bir Koç burcu artık var. Yine sorumluluk alıyorum. Geçmişte de sorumluluk almıştım, kıymeti bilinmemişti ama geçmişte öyle oldu, öyle oldu diye bundan sonra da öyle olacak diye bir şey yok. Hak eden kişi çıktığında karşıma ben yine sorumluluk alırım. Ben yine Koç burcuna yakışır bir biçimde elimden geleni fazlasıyla yaparım. O ateş enerjisiyle süreci sonuna kadar başlatırım. Retroda enerjiler biraz içe doğru döner. Bu dönüşüm enerjisini de içselleştirmişsiniz. Benim Plüton'dan da anladığım bu. Bir değişim, bir dönüşüm yaşanmış. Belki biraz sizin adınıza acılı olmuş olabilir Plüton. Çünkü biraz acı veren bir gezegen, açık konuşmak gerekirse, ama siz burada yine de dirayetle ayakta kalmışsınız. Bakın hiçbir zaman vah başıma şu geldi, eyvah bundan sonra ne yapacağım diyen bir enerji yok burada. Tamam, olumsuzlukları yaşadık ama bundan sonra nasıl düzeltiriz? Nasıl daha iyiye gideriz? Böyle bir enerji söz konusu. Bakalım, düşünelim bu süreçler üzerine neden böyle oldu? Çözüme giden bir enerji söz konusu. Güzel geldi burası gerçekten. Bunun akabinde de buna mukabil olarak da şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle enerjiniz değişiyor, dönüşüyor ve gerçekten artık o stabiliteyi veren yeni bir ilişki başlangıcı görüyoruz. Burada o kabuğunu kırma, spontan, e, monotonluktan ve yalnızlıktan kurtulma, yeni bir dönemin başlangıcı, değişme ve dönüşme enerjileri sevgili Koç burçları için gelecek enerjilerde hakim. Evet sevgili Koç burçları, sizin açılımınız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.